Merhaba canım benim. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Canlarım benim, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Bütün güzellikler sizi bulsun. İyi ve güzel bir yıl diliyorum size. Burada birisi var. Uzun boylu gelmeye çalışan, onunla ilgili ne duan varsa, ne dilediysen hepsi olacak. Tavuk var burada kocaman, civcivleri de var. Hem yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yeni yıla belki birlikte gireceksiniz. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Çok da güzel bir mesaj alabilirsin bu kişiden. Elinde hediyesiyle geliyor diye görüyorum. Evet, burada bir kedi var gördüğün gibi. Bir hizmetçi, bir yardımcıya sahip olacaksın. Öyle gözüküyor. Dolu kalp ve sevdiğin kişinin çok yardımını görüyorsun. Burada bir erkek çocuğu müjdeli haberler alacağını ve yeni baştan hayatına çeki düzen vereceğini gösteriyor. Çok sevinçli haberler ve bir hamilelik haberi almaya yorumlanıyor ya da çocuğunuz olacağı anlamına geliyor. Mutlu bir yuva, böyle bir yeni başlangıç. Burada da kupa var. Çok büyük bir başarı ve çok güzel şanslı günler seni bekliyor. Burada deve çıkmış. Her muradının olacağı ve bir bolluk berekete rast geliyorsun. İçinden geçen tüm dualar, uzun zamandır olmasını beklediğin bir şey olmuyorsa artık vakti gelmiş olacak demektir. Çok sevinçli birisi var burada. Karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz ikiniz ve sana bir buket gül hediye gibi bir şey uzatılıyor burada. Çok mutlu olacaksın. Ayağına kapanıp özür dileyen birisi var burada. Mutlu haberler alıyorsun. İrili ufaklı balıkların var. Bir melek tarafından her türlü ve her koşulda da korunuyorsun. Güzel bir başlangıç, güzel bir başarı, muradınızın olacağını görüyorum buradan. A harfi var. A harfli birisinden de haber geliyor size. Çok da güzel bir haber. Mutlu olacaksınız alınca. Düşünceleriniz selamete eriyor. Karışıklık kalmamış. Burada bakın dolu bir kalp var. İçinde beyaz bir kalp var. Sanki bir düğün dernek var da bir birleşme olacak. S ve A harfleri var diye görüyorum ama V harfine de benziyor. V ve A harfi çıkmış burada. Böyle görüyorum. Bir araya geliyorlar gözüküyor ve muhteşem bir beraberlik görünüyor. Bir paketin var gelecek ve çok da güzel haberlerim var. Burada da bir yüz çıkmış seni düşünen. Bakabilirsin burada. İsmi de V harfi var şurada kocaman.
Ve seni düşünüyor. Tepesinin şurada da iki vakit bile sürmeyecek. 2-3 vakte kadar da bu kişiden haber alacaksın. Artık vakti çok yaklaşmış. Belki de 2-3 saat içinde de haber gelebilir. Bir mesaj atabilir. Böyle gözüküyor. Ve bu kişiyle bir barış yapacaksınız. Güzel bir hediyesi, güzel bir barışı olacak seninle. Seni düşünüyor çünkü. Burada kocaman da bir A harfi çıkmış onun başının üstünde. Vicdan muhasebesi yapıyor. Burada da çok güzel bir lale şekli çıkmış. Bu da aşk hayatında önemli gelişmelerdir. Bak V harfi burada canım benim. Burada kalan kalp gözüküyor. Ve burada bir çocuk var. Seninle yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Tekrardan bir şans isteyecek senden. Öyle gözüküyor. Çok güzel günler göreceksiniz. Artık sıkıntısını da atlatmış bulunuyor. Her istediği eline geliyor ve ondan sonra sana gelecek gözüküyor. Bir gün süresi var. Bak burada da kocaman dolu bir kalp çıkmış. Artık kalbin doluyor. Yunus balığın burada. Buradan da bir Yunus balığı geliyor. İki taraftan seni kuşatıyor. Ayrı ve güzel kısmetlerin var. Kalp adına ne istiyorsan hepsi olacak görünüyor burada. Seni düşünüyor ve seninle olmak istiyor ve sana doğru da gelecek bu kişi diye görüyorum ve kalabalık bir ortamda, eğlenceli bir ortamda görünüyorsun. Artık sıkıntılarının sonu gelmiş. Bir başarı kutlaması var. Kaybınız karşılanıyor. Bir kaybınız varsa ve kocaman da bir balık, kocaman da bir kısmet denizden hoplayıp zıplayıp gelecek ve artık muradının olma zamanı gelmiş. Öyle görüyorum. Çok güzel gözüküyor. Bir yerde romantik bir yolculuk da yapabilirsiniz. Çok güzel bir ortamda buluşacaksınız. Karşılıklı bütün sorunları hallediyorsunuz. Artık kalbin doluyor. Belki de mutlu bir yuva, mutlu bir beraberlik sizi bekliyor diyorum. Uzun zamandır beklediğin şey artık gerçekleşecek. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kal. Hoşça kal bir tanemciğim. Mutlu kal diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.